Sesimiz geliyor mu?
Ömer Bey merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Geliyorum değil mi sesim?
Sesiniz gayet net Ömer Bey. Merhaba, nasılsınız?
Ha, iyidir hocam. Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun.
Öncelikle çok sağ olun.
Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Osman Uysal ben. Balıkesir Simya Koleji Müdür Yardımcısı diyelim. Tarih öğretmeni aynı zamanda. Ee, öncelikle çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir etkinlik için, öğrencileri bilgilendirmek adına bize zaman ayırdığınız için öncelikle sizi kurumum adına teşekkür ederim.
Her zaman hocam.
E, ardından öğrencilerim adına da öyle. E, biz okulumuzda bir proje kulübü oluşturduk.
Her zaman hocam.
Ee, öğrencilerimizle birlikte ki on sekiz kişiden oluşan bir öğrenci grubumuz vardı.
Evet hocam.
Yürüyen normal sosyal kulüplerimizin yanı sıra Erasmus ve e-Twinning olmak üzere proje üretebilir miyiz?
Evet.
Böyle bir böyle bir düşüncemiz oldu.
Hı hı.
E, ardından arkadaşlarla bir araya geldik, oturduk, konuştuk, düşündük. Ortaya sekiz dokuz tane güzel, özgün fikir çıktı.
Evet hocam.
E, bunlardan dört tanesini de beğenerek Erasmus'a yazmaya karar verdik.
Hı hı. Evet hocam.
Onlardan birisi de Let's Eat Together taşıyan, adını taşıyan bir e, yemek yemek üzerine bir projeydi. Yani bu hususta size ulaştık.
Hı.
Siz de bize zaman ayırdınız. Teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olun. Arkadaşların size soruları olacak. Ben lafı çok fazla uzatmadan sizi öğrencilerimle baş başa bırakmak istiyorum.
Merhabalar, ben Meryem Yarıçalık. Bu projeyi Osman hocamızla beraber ortak olarak yazdık ikimiz. Benim ilk sorum aslında sizin bu başarıyı nerede elde ettiniz?
Merhabalar.
Yani yemeğe olan tutkunuz nasıl başladı? Birinin sayenizde mi? Kendiniz mi yaptınız?
Şöyle cevaplayayım, kendimden bahsedeyim. Ben ismim Ömer YALÇIN. Ben otuz beş yaşındayım. İki gün önce doğum günümdü. Şimdi ben Gaziantep'te doğdum. Yani biliyorsunuz Gaziantep gastronominin başkenti oldu.
Evet.
Ve benim tüm ailem şef. Sadece aşçı değil, tüm ailem benim. Çünkü babamın ekmek fabrikası var ve pastanesi var. Annem, ablam, kardeşlerim orada çalışıyor. Ben de küçükken orada çalışıyordum. Ve kendi ailem dışında işte dayılarım, kuzenlerim, teyzelerim hepsi aşçı. Çünkü benim e, baba tarafım Suriye'den, Mısır'dan gelme. Annem Gaziantep'in yerlisi. Tüm restoranları var. İşte böyle bakery'leri var, çalışıyorlardı. Biz de küçükken otomatikken kendimizi bu işin içinde bulduk. Ama işte on dört yaşında ben iki bin üçte Gaziantep Anadolu Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi'ne başladım. Yani bu işi daha çok profesyonele dökmek için. Sadece aşçı olabilirsiniz. Yani diplomalı aşçı çok farklı. Çünkü teknikler, terimler öğrenmek amaçlı ben turizm lisesine girdim ve turizm otelciliği bitirdim. Yani altyapım vardı, background'um vardı ailemden dolayı. Ya profesyonel de okulumun sayesinde oldum tabii ki. Çünkü okulun sayesinde çok güzel yerlere staj yaptım. Çok uluslararası yarışmalara girdim.
Yani çok güzel kişilerle, şeflerle tanıştım. O yüzden böyle bir başarı elde ettim. Yani bu yirmi yıllık bir tecrübe. Şimdi on dakikada anlatamam. Çok zamanımızı <laughs> alacak. Ya kısacası böyle oldu benim başarı hikayem ufaktan.
Tamamdır. Teşekkür ederim soru cevaplarınız için. Başka soru?
Merhaba, İrem Aksoy ben. Ee, benim sorum sizin kendinize ait imza bir yemeğiniz var mı?
Merhabalar.
Ne?
Bir imza yemeği şöyle. Benim tüm yemeklerim imza. Örneğin ben kitap çıkardım. Son dört yıldır yazıyorum. Kitabımda yetmiş iki tane reçete var. yetmiş ikisi de, bu arada kusura bakmayın benim arada kelimelerim gidiyor. yetmiş ikisi de benim kendi imzalı yemeklerimdir.
Ha, sorun yok.
Çünkü hepsinin yeri ayrı bende. Örneğin ben dediğim gibi Gaziantep'li olunca, bir de babam Arap asıllı olunca ben Arap yemeklerini çok seviyordum. Yani örneğin şeyi çok severim ben. İşte bizim yuvarlamalarımız meşhurdur. Yani pırasalı yemeklerimiz meşhurdur, köftelerimiz meşhurdur. Ama bir tane size yemek söylersem diğerlerine haksızlık olur. O yüzden yapmış olduğum tüm yemekler benim imzamı taşıyor. Hepsinin yeri de bende ayrı oluyor. Yani sadece benim için değil, bu tüm şefler için öyledir. Ama e, çok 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 severek yapmış olduğun yemek ne derseniz zeytinyağlıları çok seviyorum. Yani çünkü şimdi biliyorsunuz pandemiden sonra sağlıklı beslenme falan ortaya çıktı. Tabii biz her zaman sağlıklı besleniyorduk. Ama olunca her zaman et yiyorsun, kebap yiyorsun, biraz kalori yüksek, sağlıksız. Ama ben kendim zeytinyağları çok seviyorum. Yapmayı çok seviyorum. Yemeği çok seviyorum. Böyle cevaplayabilirim sizin sorunuzu.
Pekala, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Ece Sarı. Ailenizin kendine özel bir tarifi var mı?
Bir daha söyler misiniz?
Nesillerden nesillere aktarılmış.
Ha, ya şey söyleyebilirim. Annemin yapmış olduğu yemekler var. Yani yapmış olduğu yemekler şöyle bir şey. Başka şehirler fazla bilmez ama bizde şey var. E, Şveydiz diye bir yemek var. Bir de e, piripirim aşı vardır. Şveydiz hiç duydunuz mu acaba? Yani bu e, duydunuz mu hocam?
Ben duydum, ben duydum Ömer Bey.
Duydunuz mu hocam? <laughs> E, kış yemeğidir.
En güzel yemeklerden birisi.
Şveydiz yani pırasayla yapılan bir ürün. Kış yemeğidir ve bu da bunlar da hepsi şeyde zaten. Nasıl diyeyim ben size? Ya bizim yöreye ait yemekler sadece. Oradan başka yerde yemez bilmezler çünkü. E, piripiri aşı vardır. Onun e, başka şehirler semizotu diyerek bilirler. Bilir misiniz bilmiyorum. Örneğin bizim ailenin, ailenin yemeği şiveydizdir. Ailenin yemeği şiveydizdir. Sonra Arap köftesidir bizim ailenin yemeği. Her zaman annemin yaptığı gibi yaparız. İşte kuzu etinden nohudu, yoğurdu kendi yapmış olduğu bir yoğurtla yapılır. Yani bizim ailenin yemeği şiveydiz ve Arap köftesi, Arap aşı diyebilirim. Böyle cevaplayabilirim. Yani annemden gelen, annemin de annesinden gelen bir yemek. <laughs>
Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba, ben Elif Nero. Sizce bir yemeğin ana maddesi nedir?
Şimdi yapmış olduğunuz yemeğe göre değişir. Şimdi sana iki tane tarif vereceğim. Şimdi hepinize tabii ki. Okey?
Tamam.
Vereyim mi tarifi?
Verin.
Evet.
Lütfen rica ederiz.
E, cevap sorunun şeyin içinde olacak, tarifin içinde olacak. Okey. Şimdi iki tane patlıcan alıyorum elime. Bir tanesini soyuyorum, doğruyorum, ıslak suda bekletiyorum. Islak tuzlu suda iki saat. Diğer patlıcanı da sadece soyuyorum, doğruyorum, pişiriyorum. Yani musakka haline getiriyorum. Bu oldu musakka. Ama bunu sevgimi katmadım, aşkımı katmadım, tecrübelerimi katmadım. Sadece bir patlıcanı sadece soydum, pişirdim, musakka haline getirdim, yedim ama acı. Herhangi bir lezzet almıyorum yemekten. Ama buradaki patlıcanı soydum, güzelce doğradım, bunları ıslattım birkaç saat. Ne oldu? Patlıcanın acısı çıktı. Yani yemeğin ana maddesi aşktır. Yemeğin ana maddesi sevgidir. Tecrübedir.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Semih, soy ismim Neşeli. Benim sorum şöyle örnek vereyim.
Merhaba.
Bir orkestrada, o konser alanında ortada her yöneten bir şef vardır.
Merhaba.
E, Herkese ne yapması gerektiğini, ne yapmaması gerektiğini öğretir.
Evet.
Peki siz de mutfaktayken aynı şekilde aşçıları nasıl yönetiyorsunuz?
Tabii ki.
Benim sorum bu konu hakkında.
Şimdi şöyle bir şey var. Örneğin e, şefler ekibi olmadan tek başına bir şef, bir yönetici sıfatında değildir. Şef ekibi olunca şeftir. O yüzden şefin farklı görevleri vardır. Örneğin benim son sekiz yıldır ekibimle nereye gidersem ekibim benimle geliyor, beraber çalışıyoruz. O yüzden işte benim pastane bölümüm, soğuk bölümüm, ekmekçim, örneğin bulaşık yıkayan personelime kadar biz birbirimizi, karakterlerimizi, kişiliklerimizi biliyoruz. Benim personelimden ne istediğimi onlar çok iyi biliyor. Onlardan benim istediklerimi onlar, yani ben kendim çok iyi biliyorum. Yani birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Örneğin ben e, eğitimlerimi veriyorum. Personelime neler istediğimi aktarıyorum. Örneğin bir banket sırasında bile, örneğin banket e, başlamadan önce toplanırız. Herkese görevlerini takdim ederim. Banket esnasında bile konuşmayız. Gözler yeterli. Yani aynı tezgah ekip halinde. Örneğin soğuk bölümdeki herhangi bir şey istiyorum değil mi? Yani şefimin gözlerine bakarak birbirimizi anlayabiliyoruz. Yani bu şekilde isteklerimizi karşılayabiliyoruz. Yine dediğim gibi her şeyi aşkla, sevgiyle yapınca, saygıyla yapınca birbirini anlıyorsun. E, şef de bir nevi orkestra şefi gibidir tabii ki mutfakta.
Anladım, teşekkür ederim.
Merhaba, ben Elif Naz, soy ismim Baba. Ee, benim sorum yemek yaparken nelere dikkat ediyorsun?
Merhabalar. Okey, şimdi en önce kendimden, kendi yapmış olduğum şeyleri anlatayım. Ben beş yıldızlı otelde çalışıyorum. beş yıldızlı otelde yani toplamda günlük bin kişiye yemek yapıyoruz. Ve bu gelen kişiler de çok iyi paralar ödeyerek hizmet bekliyor bizden. En önce kaliteyi, yani çok kaliteli bir yemek çıkarmam gerekiyor ortaya. O yüzden o kaliteli yemeği çıkarmam için çok sahip olmam gerekiyor. Yani kendi ekibim, iş arkadaşlarım. En en önemlisi almış olduğum ürünler, yani product. Yani sebzesiz, meyvesiz, etsiz, tavuksuz hiçbir şey yapamam. O yüzden ne yapıyorsam hepsinin maksimum en lezzetli ürünler olmasına dikkat ediyorum. Çıkarırken en kaliteli servis sunabilmeye özen gösteriyorum. Yani işe sevgimizi katmamız gerekiyor. Çünkü bu işi ben meslek olarak yapmıyorum. Ay sonunda bir maaş alacağım diye yapmıyorum. Bu meslek benim yaşam biçimim artık. O yüzden çok çok severek yaptığım için çok da lezzetli yemekler çıkıyor ve bugüne kadar da yani yüzde doksan dokuz misafirlerden şikayet almamışımdır. Yani dikkat ettiğim şeyler çok iyi ürün kullanımı ve sevgi. Her zamanki dediğim gibi.
Hı.
Bu şekilde cevaplayabilirim size.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sorum
Merhabalar, ben Akın Bursalı. Size sorum, en yakıştırdığınız tat uyumu nedir acaba? Acı tatlı olarak.
Tat, tat uyumu.
Evet,
Tat, uyu, tat uyumu nasıl cevaplayabilirim? Örneğin soğan sever misiniz?
severiz. Ülkece, arkadaşlarca.
<laughs> Örneğin soğanı çiğ yediğimiz zaman onda bir asitimsi hem midemiz yanıyor ve çevremize rahatsızlık veriyor, kendimize rahatsızlık veriyor. Çünkü koku yayıyor ortaya.
Hı hı.
Çiğ yediğimiz için. E, kimse buna dayanamaz, kimse sevmez. Ama o soğanı güzelce soyup yıkadıktan sonra yavaşça kısık ateşte karamelize ettikten sonra onu da çok güzel işte kimyondur, tarçındır, tuz, şeker ekledikten sonra onun tadı bir anda değişiyor. Tatlımsı bir tad oluyor. Onu yerken çok güzel bir zevk alıyorsun. Yani biraz önceki yemiş olduğumuz acı, kokulu bir üründen daha çok lezzetli bir şey çıkabiliyor ortaya. Tat uyumu sizin damak tadınız, kültürünüzle alakalı bir durum. Yani size lezzetli olan bir şey bana lezzetli gelmeyebilir.
Tamamen damak tadına bağlı.
Bana itici gelebilir. Ama dediğim gibi yapmış olduğum Tabii ki. Tabii tabii bu damak tadıyla alakalı ve kültürle alakalı bir şey. Örneğin dediğim gibi benim babam Arap, annem Gaziantep yerlisi, eşim Rus. Ee, ben yapmış olduğum yemeklerimde kimyon, pul biber, kekik çok çok kullanırım ama eşim Rus olduğu için onların kültüründe öyle hiçbir şey yok. Yani on iki yıldır evliyim. Yemeklerimi fazla yemez. Sadece pilavlarımı yer. O da çok sade olduğu için. Anlatabildim mi?
Anladım.
O yüzden yapmış olduğum yemek kendi kültürüme ait her zaman yemekler yapıyorum. Baharatlar kullanıyorum. Ama elimden geldiğince ürünün lezzetini bozmuyorum. Örneğin et yemeği yapıyor isem çok fazla baharat kullanmam ki etin tadını almam için. Ve sebze uyumunu da sezonunda kabak, işte tatlı patates, havuç bunlar kullanıldığı için yani sezona göre yemek yaparım her zaman. Bu şekilde uyum yapabilirim. Sebzeyi, eti, tavuğu, balığı. Umarım kendimi ifade edebilmişimdir.
Anladım şefim. Size çok teşekkür ederim sorumu cevapladığınız için.
Ömer abi nasılsın?
Teşekkürler Efe, merhaba. Merhaba.
Merhaba abi. Benim de bir sorum var sana. Mesleki yönden aşçılığı önerir misin? Neden?
Ya dediğim gibi şimdi şöyle bir uzunca buna cevap vermemiz gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Herkes dinliyor değil mi beni?
Hı hı.
Evet.
Evet.
Şimdi aşçılık mesleği gerçekten de çok kutsal bir meslek. Biz yarı doktoruz. Biz yarı eczaneciyiz. Nasıl? İnsanlar hastalandığı zaman eczaneden vitaminler almak istiyor. Doğru mu? Yani vitaminler alıyor. Ben zaten otelde büfemi açtığım zaman orada bin çeşit vitaminli ürünler sunuyorum. Bu da bir, beni bir nevi eczaneci yapıyor. Doğru mudur? Ve yarı doktorum dediğim zaman da insanların ürünlere karşı, yani yemeklere karşı alerjileri oluyor. Örneğin benim çocuklarım gluten hastası. Hiçbir zaman ekmek yiyemezler. Hiçbir zaman et yiyemezler. Öyle bir hastalık söz konusu. Ya tabii sadece benim çocuğum değil, çok kişi de böyle bir hastalıklar var. Onlara özel yemekler biz çıkarıyoruz. Yani yulaftan ekmek yapıyorum. Örneğin soyadan et sote yapıyorum, yediyorum çocuklarıma. Yani bizim e, görevimiz, mesleğimiz çok kutsal. Ya ben kendim olarak işte yirminci yılım meslekte. Çünkü on üç on dört yaşlarımda başladım ben bu mesleğe. Yani profesyonel olarak. Ve on dört yaşımdan beri dokuz farklı ülke gezdim. Farklı dil biliyorum. Ana dilim gibi. İngilizce, Türkçe, Rusça. Yanında Arapça, Kazakça da var. Az da Almanca. Ya bunları farklı bir olay. Kendini geliştirmeyle alakalı bir şey.
Ben Türkiye'yi, Türk mutfağını, Türkleri temsil ettiğimi düşünüyorum yurt dışında. Çünkü çalıştığım işletmelerde, çalıştığım kişilerle her zaman kendi kültürümü tanıtmak durumundayım. Çünkü Türkiye'den geldiğim için. Kültürümü tanıtıyorum. Bunun karşılığında çok güzel ücret alıyorum. Bunun karşılığında çok güzel bana yaşam hizmeti veriyorlar. Ben aşçılığı neden önermeyeyim? Yani bence bir meslek olarak görüyorsanız, yani meslek edinmek istiyorsanız edinmeyin. Ama yaşam biçimi, kendinizi şef gibi hisset, hissediyorsanız, bir şeylere yararlı hissediyorsanız, yani evet ben bu mesleği yapmak zorundayım. İnsanları mutlu edeceğim. Yemek yaparken işimden zevk alıyorum diyorsanız yapın, öneririm. Ama şunu diyebilir miyim size? Ben dediğim gibi turizm otelcilik okudum. Ben sınavlara geç kalmıştım. Beni yedeklerden almışlardı Turizm Otelcilik Okulu'na. Yedeklerden girmiştim. yüz elli aşçı adayı içerisinde. Okul bittikten sonra yüz elli kişinin içerisinde bir aşçı ben çıktım. O yüz kırk dokuz kişi şu an mesleğini yapmıyor. Anlatabildim mi? Yani okulu kazanarak aşçı olmak için giriyorlar. Okul bitiyor, aşçılık yapmıyorlar. Ve ben yedeklerden girdim. Yani beni almayabilirlerdi okula. Şans eseri okula aldılar beni. Çünkü çok geç kalmıştım. Ama aşçı olarak çıktım. Ama ben bu mesleğe dediğim gibi ömrümü verdim. Kariyerime bu okul sayesinde geldim. Her, yani başarılarım hepsi okul sayesinde oldu. Çünkü e, hocalarımız çok profesyoneldi. Bizi çok çok iyi eğittiler. Sadece olay yemekle değil, yemek yapma değil. Temizlikten, matematiğinden, yabancı dil, İngilizcesinden. Yani bizi çok, çok güzel eğittiler. O yüzden buralara gelebildik. Dediğim gibi benim e, yeğenlerim de, yani abimin kızları, ablamın çocukları şu an aşçılık okuyorlar. Antalya Turizm Otelcilik'te okuyorlar. Onları destekliyorum. Ama dediğim gibi bu mesleği gerçekten hayat biçimi olarak görüyorsanız bu mesleği öneririm size. Başkalarının hakkını gasp etmeden. Yani hayalleriniz varsa yabancı dil öğrenmek istiyorum, Türkiye'yi yurt dışını temsil etmek istiyorum diyorsanız kesinlikle. Elimden gelen yardımı da yaparım ben size buradan. Gerçekten.
Merhabalar, ben Egemen Zorlu. E, Size bir sorum olacak. Sizce Türk mutfağını, kültürünü en iyi yapan yemek nedir? Nedenini açıklayabilir misiniz?
Ha, okey, çok güzel, çok süper bir soru. Türk mutfağını yurt dışında, <clears throat> sadece Türk mutfağı denince akla kebap geliyor. Bu çok yazık. Çok çok yazık. Çünkü Türk mutfağı denince biraz size de bahsettim ya, örneğin benim mut, şeyde Gaziantep mutfağında işte semizotu, yani pirpirim aşıdır, şivedizdir falan dedim ama bunu sadece biz biliyoruz. Yurt dışında kimse bilmiyor. Lahmacuna Turkish pizza diyoruz biz yurt dışında. Çünkü lahmacun deyince kimse bilmiyor. Arkadaşlar, yani Türk mutfağımızı çok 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 kötü tanıtmışlar yıllar önce.
Ya ben on dört yıldır yurt dışındayım. Hangi ülkeye gittiysem, ya Dubai'de, Kazakistan, Mısır, hangi ülkeye gittiysem Türk mutfağı deyince sadece akla kebap geliyor. İşte biz, şimdi benim çok tanıdığım çok ünlü şeflerim var. Dünyanın hemen hemen her yerinde restoran aç, açıyorlar şu an. Ama onların sayesinde biraz bunları kıracağız. Türk mutfağı deyince akla en başta bizim patentli yemeklerimiz akla gelmesi gerekiyor. Baklavamız, sütlacımız, kazandibimiz, tepsi kebaplarımız. Yani bu tarzı yemeklerin akla gelmesi gerekiyor. Ama yurt dışında onların hiçbiri gelmiyor arkadaşlar. Yani üzülerek cevaplıyorum ben size bunu. Çok kötü bir durum. Ama yurt dışında e, bizi temsil edecek herhangi bir yemeğimiz yok. İşte çiğ köftemiz, değil mi? İçli köftelerimiz, yuvarlamalarımız, gözlemelerimiz. Ama yurt dışında kimse bilmiyor bunu. Ve yurt dışında çok restoran var. Çok restoran açılıyor. Neden? Bizim yöresel yemeklerimizi yapmıyorlar. Çünkü mezelerimiz, değil mi? Bizim zeytinyağlarımız var.
Evet, doğru.
Hiçbiri satmıyor. O yüzden işletmeyi açan kişi de, işletme sahibi de haklı olarak, çünkü burada bir para yatırımı yapıyor. Onun karşılığında geri para alması için misafirler ne yemek istiyor? Onlara göre yemeklerini değiştiriyorlar. Yani sadece işte kebap sunuyorlar. iki üç tane meze sunuyorlar. O sunmuş oldukları mezeler de Türk mezesi değil zaten. Anlatabildim mi? Çok güzel bir sorun var ama cevabı çok kötü. Çok kötü bir cevap. Çünkü dediğim gibi ben sekiz dokuz tane ülke gezdim. Gerçekten bizi, Türkiye'yi temsil eden çok farklı yerler yok. Örneğin ben Rixos otellerinde çalıştım. Yani Rixos otelleri Türkiye'nin bir markası. Her ülkede Lalezar diye veya Layali isminde restoran açıyor. Orada Türk yemekleri sunuyorduk. İşte zeytinyağlarımızdan, işte nasıl diyeyim ben size, e, lahmacunumuzdan, böreğimizden, içli köftemizden sunuyorduk ama dediğimiz gibi yani kültürel bir şey yok orada. Örneğin Gaziantep'in yöresel yemeklerini sunabiliriz orada veya Konya'nın yöresel yemeklerini veya Bursa'nın yöresel yemeklerini. Yok, sunamıyoruz. Çünkü yurt dışında biraz da zor oluyor bu işler. E, ürün tedariği çok zor. Ürün tedariği. Ondan dolayı sıkıntılar çekiliyor. Örneğin Günaydın restoranları var veya şey var, Nusret Şef var. Onun restoranlarında kullanmış oldukları ürünleri yerinden alıyorlar. Örneğin salçayı adam Urfa'dan alıyor. Isotu Urfa'dan alıyor, da Amerika'ya getiriyor. Yani bizi iyi temsil eden işletmelerden birileri bunlar. Ama dediğim gibi işte Türk kültürü, Türk yemeği deyince akla bir şey gelemiyor şu an. Çünkü dediğim gibi önceden bunlar dayatılmamış, önceden gösterilmemiş. Sadece kebap, kebap, kebap. Öyle bir cevap veriyorum size. Üzücü bir cevap yani bu.
Ben de bir şef olarak çok üzülüyorum bu konuda. Ama ben her gittiğim ülkede elimden geldiğince Türk yemekleri yapıyorum, anlatıyorum, anlatmaya çalışıyorum yani.
Evet. Sağ olun, teşekkür ederim.
Benim son olarak size bir sorum var.
Biraz uzun oldu.
Bu size soracağım son soru. Sizce mutfakta başınıza gelebilecek en kötü şey ne? Sizin böyle bir anınız var mı? Yani.
Mutfakta kötü ne olabilir? Şimdi biz okulda da çok ders gördük. Sadece okul bitince ders bitiyor diye bir şey yok. İşletmelerde de eğitimler oluyor. Haftalık. İşte yangın eğitimi, iş sağlığı eğitimi, dil eğitimi, mesleki eğitim. Bu dersleri de iyi dinlemez isek çok kötü sonuçlarla karşılaşabiliyorsun. Örneğin çok olay yaşadım ben. Çok kötü olaylar yaşadım. Birkaç tanesini anlatayım. Fritöz açık unutuluyor. Duman almaya başlıyor. Alev değil, duman çıkıyor. Ve onu gören bir şef arkadaşımız da dediğim gibi eğitim dersi veriliyor. Yani yangın eğitimi. Dersi iyi dinlemiyor ve uygulayamıyor. Ne yapıyor? Oraya su döküyor. Fritöze. Duman çıktığı için. H iki O olduğu için ne oluyor? Mutfak yanıyor. Sadece üzerindeki önlüğü çıkarıp üzerine kapatsa hiçbir şey olmuyor. Benim bir defa mutfağım yandı. Yani şef olarak. Bu da çok büyük bir sorumluluk. Çünkü şef sizsiniz sonuçta. Personelin eğitiminden de sağlığından da siz sorumlusunuz. Bu da Rusya'da yine Kırım'da olmuştu, başıma gelmişti. Fritöz yanmıştı, o da su dökmüştü. Çok profesyonel bir arkadaşımdı ama öyle bir şey başına gelmişti. Başka çok büyük bir sorunlarla yaşamadım. Ya böyle sadece işte mutfaktaki düşmeler olabilir. Çünkü mutfak kıyafetleri özeldir. Ama tutup da bir spor ayakkabıyla mutfakta gezersen, çünkü kaygandır oralar. Düşer bir yerini kırarsın, yine yanarsın. Ben kendim olarak kendim yanmıştım bir defa iki bin dört yılında. İşte e, Antalya'da stajyerlik yapıyorum. Antalya'nın e, hamur işleri vardır, pişi. Hamuru yaparsın, dinlenir. İşte ortasını delersin, tavaya atarsın, o pişer. iki üç kişi yemek yapıyorsun. E, hamurum bitmişti benim. Hamurum mayalanmadan bana hamur getirmişlerdi. Ben de onun mayalanmadığını bilmiyordum. Tavaya koydum hepsini, deldim deldim koydum. Ama bu hamur mayalanmadığı için sonra hepsi bir fırlamaya başladı. Tava havaya fırlayınca üzerime yağ dökülmüştü. Benim buram tamamıyla yanmıştı.
Olur.
Evet, e, rengim biraz koyu olduğu için, esmer olduğum için çok belli olmuyor ama kolumda yıllar kalem var. Öyle bir anım olmuştu. Ben daha öğrenciydim ama o zamanlar. Mutfak çok tehlikeli bir alandır ama ciddiye alınması gereken bir yerdir. O yüzden çok ciddi olunması gerekiyor. Tüm dersleri iyi dinlememiz gerekiyor. Her zaman kendimizi eğitmemiz, araştırmamız gerekiyor. Kesinlikle her zaman.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Soru cevap.
Ömer Bey yine ben çok çok teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdığınız için.
Merhabalar hocam.
Çok sağ olun. Öğrencilerim yararlandılar, emin olun.
Rica ederim hocam. Rica ederim.
Şu an proje içindeki temel etkinliklerini yazdılar.
Sağ olun hocam.
Aydan aya gerçekleştirecekleri bütün işler belli.
Evet. Evet hocam.
Umarım sizin paylaştığınız bilgiler onlara ışık olacak şu anda.
Evet hocam.
Emeklerinizden dolayı, bize zaman ayırdığınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum size. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam.
Arkadaşlarım adına da öyle.
Sağ olun hocam. Yani ben size teşekkür ederim hocam. Bir hoca olduğunuz için, bir yönlendirici olduğunuz için. Çünkü gerçekten benim bulunduğum bu noktadaki büyük mimarlardan biri benim hocalarımdı. Çünkü beni çok iyi yönlendirdiler. Çok çok iyi yönlendirdiler. Beni ortaokula kadar benim derslerim çok kötüydü. Ama lisede ben birinciydim diyebilirim yani. Yani benim diploma notum yüzde doksan beşti. Öyle bir birincilik savaşıyla bitirdim ben <laughs> liseyi. Ama hocalarımın yönlendirmesiyle. Çünkü işi, okulu, mesleği, dersleri sevmemi hocalar gerçekleştirdi. Onların sayesinde. Öğrenci arkadaşlarıma teşekkür ederim bir öğretmenimiz olduğunuz için. Çok sağ olun her şey için.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Dünyadayken en büyük şansımız iyi bir öğretmenle karşılaşmış olmak diye bir cümle hatırlıyorum. İnşallah ben de onları doğru yönlendiriyorumdur.
Kesinlikle hocam.
Zaman ayırdınız.
İnşallah hocam. Sağ olun.
Emeğinize sağlık, nefesinize sağlık, yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Sağ olun hocam. Her zaman. Sağ olun hocam. Bay bay herkese.
Çok sağ olun.
İyi günler.